Evet arkadaşlar merhaba. Ee, güzel haberlerle geldik. Bugün Cafer'le e, bir yere bakmaya geldik. Burası da oldu bizim için. Geri dönüş sinyallerinin ardından güzel bir başlangıç olacak bizimle. Yeni e, hobi bahçemiz diyelim. Yani artık e, hem Cafer'in hem benim böyle o kadar böyle yüksek köpekler bakacak ne vaktimiz var ne de mental olarak e, hazırlığımız var ona. Ama e, hem sizden kopmamak için hem de e, sevdiğimiz köpeklerden kopmamak için hem de bu e, doğal yaşantıdan kopmamak için, şehir hayatına böyle çok adapte olamıyorsunuz bir zaman sonra. E, bu buraları arıyorsun gerçekten bu iki buçuk üç yılda.
Tabii, tabii, tabii.
Cafer yine e, evi yani evi köyde olduğu için e, ben gerçekten e, bayağı özlemişim.
Ben biraz, evet. Bizim bahçeliydi, ben biraz o konuda rahattım.
Köye geldikten sonra anladım. E, aynen.
Ulaş'ın zaten köy hayatı benle tanıştıktan sonra başladı. <laughs> Bir on beş senedir e, köyde artık benden aynı benim kadar Ulaş'ı da tanıyorlar.
<laughs> Aynen aynen. Ben artık e, Bahtılı köylü oldum. <laughs> Güzel bir şekilde devam ettik orada.
Evet.
Şimdi e, burası da çok yakın bizim bahçeye. Yani çok uzak değil. E, işte ilanlarda gördük. Sahibi de e, bizim bir abimiz çıktı şansımıza.
Aynen.
Tunağan abiye de buradan teşekkür ediyoruz.
Ee, Turan abinin yanında ben daha öncesinde e, çalıştım da. Beraber ticaret de yaptık. E, halı sahalarda top oynadık.
E, onun vesilesiyle e, buraya anlaştık.
<laughs> Aynen.
Şimdi,
İşte Turan abinin de <laughs> yumurtalar getiriyor.
doğal yumurta.
Yumurta getiriyor.
Bu, ön kamera ya. Tunağan abi de doğa, doğal yumurta.
Yeni çıktı taze taze.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bu çiftlikte biz farklı şeyler de yapmayı düşünüyoruz açıkçası.
Aynen.
Böyle evet evet süs tavuk süs tavukları falan böyle güzel şekilli.
Yeri yeri gösterdikten sonra e, biraz aynen aynen e, biraz daha şey olursunuz arkadaşlar. Şimdi yere geçelim isterseniz. E, beraber yeri gösterelim biz Cafer'le, hem de tanıtalım size. Şimdi arkadaşlar şurada bir e, elektrikli kapı var. Buranın girişi oradan başlıyor. Oradan giriş yapıyorsunuz. Sonra bizim e, kullanacağımız alan e, burada. Etrafı çevrili. Gerçekten çok kullanışlı bir alan.
Çok bir masrafımız olmayacak.
Ee, he. Tabii canım, buraya geldiğimizde zaten e, boş zamanlarında köpeği sal, alanda geçsin. Şimdi şöyle e, burası e, normalde komple kiralık değil. E, yarı yarıya. Ama şu an bu tarafta bir kiracı yok. E, burası zamanla göre yarıdan bölünecek. Bizim kullanacağımız alan bu taraf.
Şu ağaçtan, e, şu ağaçtan sonrası bizim alanımız olacak zaten.
Konteyner de var. Ya bir, biraz aslında köpekler de bahane oldu.
Gösterelim.
Biz Cafer'le de böyle bir şey istiyorduk.
Aynen.
Şimdi e, ben evlendim. Allah'ın izniyle de bir altı ay sonra e, çocuk olacak. E,
Benim de bir altı yedi ay sonra bir düğün planlarım var.
aynen. Cafer'in de evlilik planı var. E, yarın öbür gün işte ailenle birlikte e, bir mangal yapabileceğin, vakit geçirebileceğin işte e, bir yer olsun. Bir misafirin geldiğinde e, çoluk çocuk burada e, vakit geçirebileceğin bir yer olsun. Hem de bizim üç dört tane köpeğimiz de burada videolar çekip E, burada işte bu köy hayatı, doğal hayatta e, neler yaptığımızı sizlere gösterip e, güzel içerikler oluşturabileceğimiz bir alan olsun diye. Hem de çıkartılmayacağımız bir <laughs>
Arkadaşlar bizim e, Ulaş'ta yaklaşık bir e, on yedi yıldır biz e, tanışıyoruz. Çocukluk arkadaşıyız. E, bir tek bizim arkadaş ortamında Ulaş, köpek merakı olan Ulaş'ta biziz. Yıllardır bakın, hadi on yedi yılın iki üç yılını saymıyorum.
Aynen.
Yaklaşık on iki on üç yıldır şöyle bir yeri hep hayal ettik. Bak benim bahçelerim vardı.
Evet.
Evet ama biz sadece bahçelere köpek kafesi yapabildik. Konteyneri, deposu, çimli, etrafı çevrili. Hep böyle bir yapmak, yapmak istedik ama e, yani hem köpek maliyeti, köpeklerin kendi maliyeti, kafes maliyetleri falan derken tabii yani iş hayatımız, ben iş hayatına gireli daha bir sene oldu.
Tabii o zamanlar da çocuğuz daha yani bunu bahsettiğim zaman.
Ulaş'ın da kendi işini açalı bir sene oldu.
Evet. Evet. Bir, bir sene değil, üçüncü senedeyim.
Üçüncü senesinde ama bir senedir böyle artık bir e, dört beş oldu.
Aynen. Ya da bir yerlere geldi.
Bir yerlere geldi. E, biz dedik ki artık hayalimizi gerçekleştirelim. E, ileriki zamanlarda daha da böyle güzel yerlere Allah nasip eder inşallah geçeriz.
Ama şu anlık ben çok benim çok hoşuma gitti ya.
Çok hoşuma gitti. En güzel arkadaşlar konteynerimiz var. Tuvalet banyomuz var. Lavabomuz var.
Alan çevrili.
İçinde, içinde yatacağımız alan var. Bakın sol tarafta bir depomuz var. Sağ tarafta bir yine bir odamız var. Hani oraları oraları göstereyim.
Oraları da gösterelim arkadaşlar kullanış alanı. Diğer kiracı gelene kadar şura, şuralar hep çevrili arkadaşlar.
Doğumhane olarak.
Burayı kapat. Köpeği sal. Elektrik suyu var.
Tabii en elektrik de önemli. Daha önce burada kalan kiracı at bakmış. Ee, orayı at için yapmış zaten. Ee, bizim Ulaş'ta düşüncemiz bu iki yeri e, doğumhane olarak düşünüyoruz. Hem geniş bir alan hem de köpeklerin rahat rahat yavru bakabileceği bir alan. Ama tabii e, daha sonrakilerde ne yapılır ne edilir bilmiyorum.
Tabii tabii.
Buralara bakın. Bir de bizden sonra düzenledikten sonra bakın, e, bayağı bir değişecek buralar. Şu anda herhangi bir depo olarak kullanılıyor burası.
Aynen.
E, konteynerimizin içine gösterelim.
Buraya güzel bir şey olur. Teras, teras tarzında.
Tabii buralar evet teraslar. Buranın üstü kapatırız. Bu da konteynerimizin içi arkadaşlar. Ee, içindeki hazır hazır malzemesi var zaten.
Bura, buralarda da temizlenir. İki oda mı bura?
Yok bir oda, tuvalet banyo var bir de.
Bir oda. Tuvalet banyo var. Yeter zaten ya. Bu misafirin falan geldiğinde.
Yeter yeter. Benim evim buraya çok yakın arkadaşlar. Yürüme mesafesi zaten. Çok acil bir şey olduğu zaman kendi evime giderim. Buraya güzel bir
Cafer zaten buradan çıkmaz.
bir dakika bu da.
Artık Cafer'i aradık mı? Hadi ben evliyim arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç tele telefon açmayın bana, buraya gelin.
Ben ev, evimde olurum ama Cafer'i aradık mı?
Burada da biz de yarı evliyiz canım artık yani bir evlilik teklifini yaptık.
Aynen. <laughs>
<laughs> Evet burada da böyle bir odamız var.
Adamlar güzel yapmışlar bu önceki kiracılar.
Evet. Burada tavuk bakmışlar. Ee, Yani bir tavuk şeyleri var. E, yumurta yapmışlar burada. Burayı biz, yani arkadaşlar burası oda olarak da kullanılabilir. Yani normal böyle eşya atıldığı zaman.
Depo olarak da kullanılabilir ya.
Depo olarak da kullanılabilir.
Bura, bura depo olur, olabilir ya.
Ee, hani giyim, giyim, özel eşyalar falan filan.
Bakılır. E, üst taraf da var. Orada depo olabilir.
Üst taraf da var. Evet, teraslı.
Ha.
Ya güzel. Bizim gerçekten hayalimizi.
Şura arkadaşlar burası açık ama e, burası e, açık olmasının sebebi e, şuradaki ağaçlar kesilmiş.
Evet.
E, traktör e, bunları kökleyeceği için açık bırakmışlar. Burası da kapanacak. Yani kapalıymış normalde zaten, teli falan hazır. E, ama zamanla kapanır.
Ee, muhtemelen şu köpeklerimiz gezdirme alanı arka taraftaki balkonda olacak.
Tabii buradan yeni video çekme alanları burası.
Evet. Keşfederiz zaten. Yakın zamanda keşfederiz yani.
Aynen. O zaman müjdeyi sen mi vereceksin, ben vereyim.
Neyi?
O dün dün gerçekleştirdiğimiz müjdeyi aldık ya. Ya ver sen de.
Aa, <laughs> müjdeyi ben vereyim. Bu sefer ben vereyim.
Jeton paraşütlü herhalde senin.
Evet evet.
<laughs> Paraşütü açtı.
Ya müjde, müjde deyince birçok müjde oldu.
İnmeye çalışıyor. Ha.
Yer olsun bilmem ne olsun.
Ha. Onu anlatıyoruz zaten ya şu an.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar sizler için Ulaş e, çok büyük bağlantılar sonucunda e, bir zerdava aldı.
Attalos, Zerdavos'uz olmaz dedik.
Evet. Attalos'un e, reklam yüzlerinden Ejder, Yavuz ve Zerdava'ydı.
Ejderi de üreteceğiz ama buradan sözümüz olsun.
E, Ejder'i de sizlere yeni bir ejder üretmek için girişimlere şimdiden başladık. E, kafamızda da bir dişi bir erkek var onunla ilgili. Onları da Allah nasip ederse getireceğiz.
Ejderi çıkartabileceğimiz.
Ama Zerdava'mızın dişi versiyonunu aldık.
Bir tane de erkek alacağız.
Bir tane de erkek alacağız.
Ama bunlar küçüklükten büyüyecek artık.
Tabii bunları yavruluktan, eniklikten büyüteceğiz ki maskotumuz olsun burası.
Evet.
Bir de e, burayı kiraladığımız abimin e, iki tane, şimdi ben yanlış söyleyeceğim diye korkuyorum.
Jack Russell'ları varmış. Jack Russell, Jack Russell.
<laughs> Onlardan var.
Söyle bakayım.
Jack Russell. <laughs>
<laughs>
Onlardan var. E, onları da istedik. Bakmakta zorlanıyormuş zaten. E, onlar da bahçemizin belki ileriki zamanlarda maskotu olabilirler. Daha huylarını suylarını bilmiyoruz. E,
Burada tam bir şenlik havası olacak yani.
evet arkadaşlar, gerçekten çok e, mutluyum.
Ya şöyle biraz da gezelim. Bu ağaçlar falan kalır zaten.
Tabii tabii ağaçlarımız kalır yani.
Güzel. Süper, buraya hava katıyor.
Buraya yapacağımız tek şey köpeklerimizin e, kalabileceği kafes olacak.
E o zamanla olur. Kafesler böyle zamanla olur.
Aynen.
Zaten öyle çok fazla da gerek olmayacak. İki tane, üç tane yeterli artık. Kafes yapa yapa ciğerimiz soldu arkadaşlar yani.
Yok yok, geçici kafesler yapacağım artık ya.
Aynen öyle. Taşınabilir. Güzel.
Aynen öyle. Zaten öyle.
Ee,
E, şunu da söyleyeyim abi, on tane falan olmayacak. Zaten burası bir yerleşim yeri.
E, abimizin evi de hemen e, yan tarafta olduğu için böyle uslu, sakin, e, bizi ileriye taşıyacak, nokta atışı olacak e, köpeklerle yola devam edeceğiz.
Hı hı. Aynen öyle.
E, yeri gelecek sadece dişileri yavru almak için kullanacağız. Çünkü burada e, çok köpek istemiyoruz artık. Hem e, işimizle alakalı hem de çevreyle alakalı ama eğlenceli, zerdavalı.
Sizin gözünüzü doyuracak.
Tabii sizin gözünüzde içerikler olacak mutlaka. Ama e, gene gezmeler yapacağız.
Tabii tabii. Sağa sola da gideceğiz.
Tabii sağa solda gideceğiz.
Yani arkadaşlar biz yaklaşık üç dört yıldır e, kanal öncesi, kanal so kanalla birlikte yani bir düşündük geçen, şöyle gel yeri de gösterelim.
Hı hı.
İnanılmaz köpekler vermişiz dışarılara. Ora, oralara gidip gö- görürüz. Hani e, işin hakkını vermişiz biraz. E, burası da <laughs> kiralıkmış. Antalya'da bize komşu olmak isteyen varsa.
Evet.
<laughs>
Hobi bahçesi olarak Attalos çiftliğine komşu olmak isteyen varsa arkadaşlar, bu burası kiralık yan tarafımız.
Aynen. Ama bizim için e, inşallah geç gelirler.
Valla şöyle bir şey şöyle bir şey düşündüm içimden buraya geldiğimde.
<laughs>
Ee, ilk bir seneye tabii bu beş yüz metre karede geçiririz. Ama e, işlerimiz güzel gider. E, her şey yolunda gider. E, bu taraf, evet, salım alanı olarak bu tarafı da almayı düşünüyorum seneye için.
Salım salım alanı olur değil mi?
E, hatta şurada da bir koyun üretim alanı olabilir diye düşündüm.
Değil mi?
E, çünkü sizlere farklı içerikler üretmek için e, ağır gibi bir bakalım, biz de biz de ilk defa bakacağız.
Alır gibi. Gel orayı da gösterelim. Bir fikir, fikir olsun.
Burayı da bir koyun üretmek için e, kullanabiliriz.
Buna en çok herhalde Orhan amca sevinir.
Tabii babam e, <laughs> babam çok sever. Damızlıkları da babamdan alırız zaten, bedavaya, sıkıntı yok.
Ha.
Burayı bir düzenleriz. E, burası da koyun.
Yani bura gerçekten e, zaten yapılmış bir yer. Aha, yankı yapıyor. Burası zaten yapılı bir yer. Gerçekten süper olur ya bura.
Tam ahırlık burası zaten.
Aynen. Üstünü bir güzelce kapatacaksın.
Evet.
Burada koyun bak.
Buraya kapat, ahır yapabilirsin.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunun üstünü güzel kapat. Yazın köpekler bile kalır burada, biliyor musun?
Kalır, evet. Dedim ya, iler, ileriki zamanlarda burayı da biraz da kiralayabiliriz.
Çünkü taş ya. Serin olur. Bir de klima, klima taktırırsın sen buraya. <laughs>
<laughs> Evet evet, güzel güzel. Bir mutlu oldum.
Ya gerçekten yıllardır biz ilan görürdük, yer görürdük. Ulan böyle bir yerimiz olsun. Şimdi arkadaşlar e, diğer yerler e, güzeldi sağ olsunlar, hep bizim e, bize destek oldular ama e, sonuçta bir yere kadar bir sınırın oluyor. İstediğin her şeyi yapamıyorsun ama burada artık bize ait olduğu için tamamen bir sınır yok bu konuda. En güzel nokta da o. Burada kafamıza göre şekillendirebileceğimiz bir ortam olacak. Gerçekten bayağı mutlu olduk. İnşallah E, köpek konusunda da güzel şeyler olur bizimle ilgili. Böyle e, yeni mekan burası. Attalos geri döndü.
Ee, olmadı çok sıkıştığımız zamanlarda e, bir, bir önceki izlediğiniz videolardaki damızlıklarımızdan getirebiliriz.
<laughs> Damızlıklardan aynen kullanmamız gerekiyor.
<clears throat> Tabii Yavuz'un oğlu var orada. E, Afet'in kızımız var, Ejder'in.
Evet.
E, oralara takviye e, yapabiliriz arkadaşlar.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
O, o konularda da sizlerin önerilerini bekliyoruz.
<laughs>
Hangisi daha iyi damızlık olur diye. <laughs>
Mekan bu. Belki Cafer'in bir fikri var. Hani yan tarafa e, kiracı geldiğinde şöyle şu gördüğünüz yer gibi komple biz burayı dönmek istiyoruz.
Evet. Kapalı olsun.
Hani kimse kimseyi e, ne rahatsız etsin ne görsün. E, o şekilde.
Ailemizde bazen de aile olarak geleceğimiz için e, hani burayı kapatalım.
Tabii tabii.
E, herkes kendi tarafında ne yapıldığını görülmesin. E, biz de öyle istiyoruz. O şekilde olsun. Orada bir fabrika var. E, büyük bir fabrika var orada da.
Yerleşim yeri yok ama ya burada.
Hı?
Hani sadece bizim Tunan abinin yeri var.
Yok.
Onun haricinde şurası zaten şey e, hobi bahçesi.
Buradan e,
Orası fabrika. Şurada bir fabrika. Hani burada e, böyle rahatsız olacak veya bizi rahatsız edecek bir şey yok.
valla Ulaş, e, git gel de yapılabilir burada güzel bir köpek buradan buradan baştan sona e, git gel de olabilir burada.
Ya tabii canım, o olabilir.
Sağlam.
Dişili erkekli olabilir hani.
E, Tuna abimizden bizden bir ricası var. Sağ olsun burayı tutmamıza bize yardımcı oldu. Bizden güzel bir yavru istiyor.
Evet yavru.
Ona da gerçekten ilk doğumdan kendisi seç, seçsin. E, gelsin bizden de ona zaten yan bahçede kalacak zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ondan süre iyisi oraya gitsin ki oraya da, dahil ederiz videolara.
Tabii iyisi oraya gitsin. Evet. Orada kalsın, videolara dahil ederiz. Ee, ona da buradan güzel bir enik sözümüz var. Ee, inşallah ilk doğumdan Turan abi de güzel bir yavru hediye edeceğiz.
Arkadaşlar buranın artık güzelleşme sürecinde de e, beraber hep birlikte o anları da sizlere gösteririz. Belki tellerde böyle güçlendirilecek yerler olabilir.
Tabii bazı düşük yerler var.
Aha.
Bizim köpekler de e, oralara muhtemelen gücüyle basacaktır.
Arpıştırabilir. E, oraları zaten ayarlarız ya.
E, üstten bir çekim olabilir.
E, aha.
Eksikleri yavaş yavaş. Arkadaşlar burada bir iki aya istediğimiz seviyeye geleceğini düşünüyoruz. Ufak ufak. Sizlerin de desteği bizim için çok önemli. İnşallah burayı güzel bir Attalos, güzel bir levha yaptıralım mı Attalos çiftliği diye kapının girişine.
E, çiftlik olarak değil de Attalos yazarız.
Attalos. Attolos'u böyle tahtadan böyle renkli renkli boyalarla güzel de bir e, buranın en güzelini ışıklandırmalar yapmamız lazım buralara.
Ha. Aynen. Kendimiz güzel bir şey yaparız ya. Evet.
Ulaş.
Olur olur.
Işıklandırma yapalım böyle ağaçlara maaşlara güzel ışıklandırma.
Hı hı.
O e, buradan da o, o iş için Yaşar Kayaçetin kardeşimden rica ediyoruz.
Ve Fatih Torun devreye girsin artık. O kadar okul
Fatih Torun elektrikçi, Yaşar kardeşim de elektrikten çok iyi anlıyor. Buraların ışıklandırmasını onlara sponsor olmasını istiyoruz.
o, o, o kadar okul okudular. Bir işe yarasın.
Kesinlikle. E, o yüzden buranın ışıklandırması Ulaş.
Bir iki kamera da taktırırız.
Tabii kamera da olur.
Şu şeylere.
Köpekler ne yapıyor ne ediyor.
Aynen. Kamera şart zaten.
E, kamera sponsorumuz da buluruz bir yerden. Ben bulurum kamera sponsoru.
<laughs> Artık sponsorlara <laughs> Spon <laughs> Devir arkadaşlar biliyorsunuz.
<laughs> Artık sponsorla çalışıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Zor.
O yüzden e, tabii şaka bir yana e, herkes bizim buraya gelip misafirimiz olması bizim için yeter. E, biz elimizden geldiğinde Cafer'le bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, bu şekilde arkadaşlar, siz de e, görüşlerinizi belirtirseniz, fikirlerinizi belirtirseniz e, bizim için iyi olur. Zamanla her şey daha iyi olacak arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Şöyle bu kameranın önüne dönmüyor ya, dur.
İki defa basıyor dönmüyor mu?
Arkadaşlar videoyu kapatmıştık ama bonus olarak makinaları da çekelim.
Ne oldu?
Jack Russell'lar.
Çok hareketli ha.
Hadi, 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 hadi. Abi ısırmazlar değil mi? <laughs> Hadi lan, hadi lan. Bunlar var ya, fena ya.
Ya bunlar bahçenin maskesi olur bunlar ya.
Aha. Hadi, hadi.
Bir de büyük köpeği çok seviyorlar. Yanından ayrılmıyorlar.
Aa.
Ha iyi tamam. Heh.
Hadi, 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 hadi. Ne oldu? Ne oldu? Güzel güzel.
Ya.
Abi bunlar kardeş miymiş yoksa? Hani he.
Kardeş bunlar aynen. Otur. Otur.
Şunda
Aa dişi, dişi daha büyük.
Aynen.
<laughs> Dişi erkekten
Otur.
erkek ama erkek bir tık daha orijinale daha yakın gibi geldi bana.
büyük.
Bilmiyorum çok, çok
Aynen.
Valla ben de anlamam arkadaşlar.
anlamam bu.
Jack Russell'ları bilen varsa yorum
Bu biraz daha şey.
Ama hayır, tek renk biraz daha ya.
yapabilir.
İki renk orada.
Ama yok, alalık oluyor Jack Russell'larda da.
Hayır, alalık oluyor da orada üç renk girmiş Jack Russell'a bak. Siyah, kahverengi ve beyaz.
He. Ama var var. Ben, bence o da güzel bir köpek. Çünkü tam bak tam yüzünde maskeye bak.
Dişinin de kızanı yakın gibi bu arada ha.
Oğlum köpekteki. Bence güzel.
Ne bileyim hangisi?
Hiçbir tarafında şey yok. Tabii Jack Russell'dan anlamadığımız için.
Tabii anlamıyorum.
Recep Bayraktar abimiz bu konuda belki yardımcı olabilir bize. Ee, nasıllardır? Ama bence hani şey olarak değil, ırk standardı olarak değil de renk olarak.
Ben size söyleyeyim. Dişi, bu, bu dişi kızan.
Aha. Kızan profesörü devrede. <laughs>
Bakalım abi. Kanamamız var mı? Yakın yani bunun kızanı.
Evet. Profesör, doçent, doktor.
Nedenini söyleyeyim. Nedenini söyleyeyim.
<laughs> Kendini yapmış mı?
Tabii arkadaşlar bakın erkek aynı yemeği yiyorlar değil mi abi?
Evet.
Aynen.
Bak erkeğin dolgunluğuna bakın.
Evet.
Kasık dolgunluğuna. Burada kemikleri gözüküyor değil mi?
Aha.
Bir de dişiye bakın abi.
Kendini hazırlamış.
Kendini hazırlamış, dolmuş bak.
Dişi pitbull gibi olmuş baksana.
Bak ha. Kasıklar dolmuş. Tüy, bak tüy farkına bakın.
Bak bak.
Bak duruyor bak.
Bak abi ben ben, ben bu işi biliyorum
Ha, bravo Cafer be.
<laughs>
ya.
<laughs> Bravo.
Bak ben bu işi biliyorum abi.
Ben biliyorum işi.
Ben bu işi bile bak duruyor. Ben şu an bunları çiftleştiririm.
Ha. <laughs> İyi.
<laughs>
Kardeşte sıkıntı olur mu peki?
Olur.
Hı?
Olur ama denenir.
Bence kardeş değillerdi de.
Olmaya da bilir. Kardeş bilmiyorum da.
Çünkü ben de benzetemedim.
Ben benzetemedim.
Farklı da olabilir yani.
Yani o senin aldığın kişiler abi, yani üreticilerden almamış arkadaşlar Tunan abi.
Yok. Aynen.
Hani böyle bir sahiplenen birisinden almış. Yurt dışına gideceklermiş. Onlar da giderken götürememişler, bırakmışlar. Ee, kardeş demiş deyip geçmiş olabilirler.
Aa bu dişi kızan abi bu ya. Ben bunları çekeyim mi şimdi? <laughs> Şu gözlüğü bir tut bakayım.
Denesene ya.
Onun zincir...
Ya oğlum ne yapıyoruz?
Abi bu iş biz tecrübeyiz bu işte.
<laughs> <laughs> Cafer.
Çok hareketli ama.
Dur abi ben bunlara alışkın değilim. Dur dur dur.
<laughs>
Ha, sen bir dur. Bunu salsam bir şey olur mu abi?
Oğlum gitmesin.
Yok kardeş burada ya.
Gel buraya.
Tut tut bence. Bence tut Cafer. Cafer Zerdava olayı gibi olmasın. Bak ben koşmak istemiyorum. Koş koş.
Açıyor mu?
<laughs>
Bak bak bak. Gel.
Oğlum tavşan gibi sekiyor ha. <laughs>
İşte bunun biraz stresi atması lazım ki o dişiyi şey yapsın. Ama tecrübelerime dayanaraktan ya kızanı yakın ya da
Bence yakın ya, kızan değil.
Gel bakayım.
ya bitmek üzere ya yakın ya da gelecek.
Tutayım ben onu.
Ha?
Ha, tutayım bunu.
Ya bu çok bir koklasa arkasını çok hareketli, bir, bir rahatlasa.
Dur. Dur. Dur kızım. Dur. Dur. Dur.
Aha.
Bak hareket istiyor yani.
Ama ters oluyor bu iş. Bir şeyler.
İşte zorluyor, onu zorluyor.
<laughs> Bir şeyler ters gidiyor.
Bir tersi kar abi bu işte.
Ay onu zorluyor bak yani.
Oğlum da erkek o mu lan? <laughs> Ya bu dişi. Ha dişi. <laughs> Zerdava'ya kızıyorduk ki bir tane. Dişi Zerdava'ya. Tamam tamam bırak bence.
Bak şimdi şey yok, bunları bir yere kapatman lazım ki.
Ha.
Ama bak kızan dişi bu hareketleri yapar.
Aynen.
Tavuk kümesine kapatalım mı?
<laughs>
Bunu deneyelim bir abi.
Evet. Doçent Doktor Cafer Sadık Mutlu. <laughs>
Engin bilgilerime dayanaraktan.
Şu içeriye kapatalım bunları.
Hmm.
Kapat bence e, yani dişi hatırlıyor musun? Zerdava'da kızan zamanında
Hmm. Yaptıydı kendine. Ama bence bir, bir, bir tık var ya.
yaptıydı. Bak şişkinlik de var. Hı?
Bir tık var gibi.
Var var.
Hayır, zamanı var gibi ya.
Zamanı olabilir. Ama koku ufaktan koku vermeye başlamış.
Zamanı var gibi. Aynen aynen, koku, koku var. Arkadaşlar bu makinalarda böyle. Gerçekten ayrı bir hikaye bunlar.
Bunlar da bizim maskot olur.
Şu su taslarını yüzüyorlar mı abi zaman zaman?
Aynen.
<laughs>
Erkek suyu hiç sevmiyor da dişi seviyor. O sudan çok korkuyor.
Ha.
Diyorum hadi.
<laughs>
Bunu fare gibi lan.
Ha. Hadi çık.
Ali.
<laughs> Oğlum bu da hikaye ya.
Adem abi nasıl? Evet. Bak bak. Bunları ikisini bir salacağım.
He, Recep abi şu an anladım. Bunlar var ya, yaşlanmazsın. Ay, çi. Manyak ya. Yürü. Yürü lan.
Tuvalet kağıdı falan lazımsa al bak abi.
Arkadaşlar kapanış yapıyoruz ama bunlar kapandırtmıyor.
Bunlar videoyu bizim otuz dakikaya çıkartır birader.
Abi açık yer var mı burada?
Salsana erkeği de. Gel.
Adam, adam kaçıyor dedi. İkisi bir arada olursa belki tutamayabiliriz.
He.
Onu bir e, güzel etrafı güzel çevirelim de ondan sonra bir ikisini aynı anda salar çekeriz.
Tamam.
Önemli olan bunların Yavuz'la anlaşabilmesi birader.
Kanka Yavuz'un alerjisi var küçük köpeklere biliyorsun.
Bardak lazım.
İşte ondan dedim.
Yavuz'u kapalı bir yerde tutmamız lazım.
Heh, abla bir saniye.
Evet arkadaşlar kızanmış.
Güzel canım, güzel, sıkıntı yok. Tamam abi, o zaman bir bakayım da.
Bunun biri bunu isterse ben çekebilirim.
Ama erkek bir tık işi bilmiyor. Ortam böyle. İnşallah her şey dilediğimiz gibi olur. Her şey güzel olur. O eski keyfi yakalarız. Bence daha da keyifli olacak gibi hissettim ben. O direkt yani ortama geldiğimde o enerjiyi aldım.
Evet evet evet. Ben de aldım.
Her şey daha iyi olur inşallah. Sağ.
Eski mangal muhabbetlerimizi ben çok özledim arkadaşlar.
Aynen. Kem- kemik pişirme partileri.
Evet, artık buraya ufak ufak taşınırız.
Aha. O şekilde.
Ya vallahi stres atacağız burada ya.
Aynen.
Yani e, bazı iş sıkıntıları yaşıyoruz zaman zaman Ulaş'la. Eskiden şeyde çiftliğimizde atıyorduk sıkıntılarımızı. Köpek olmayınca gerçekten o stresi atamıyorsun ya. E, yani burada canımız sıkıldığında, stres yaşadığımızda e, buraya gelip artık dertleşiriz, şey yaparız. Bütün stresimiz gider. En güzel tarafı o aslında.
Aynen öyle. Arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.